Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz ve bugün videoda Brawl Stars videosu çekiyoruz ve son olarak da size oyunda bir şeyler göstereceğim ama kupamı gösterirseniz bakın ne yaptım. Yeniledim. Şimdi de bu maçta sizinle birliklerde de bir tane karakter alacağız, o da bu karakter. Nasıl çıktığını anlayamadım ama. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Bu oyunda biliyorsunuz ki otuz iki tane arkadaşım var. O yüzden de fazla oyun kasıyor.
Kedi çocuk ve ay kubbesi. Dalga hareketi. Bu da robot dansı. Beni hatırlattı mı? Seni seviyorum Romeo. Yarınki dans yarışmasında hareketlerimizi bütün okul görecek.
Aha gitti gitti. Bo!
Yeni ve özel bir numaram da var. Adı Dönen Kasırga.
Bo!
Dönen ne? Televizyonda görmüştüm. Şöyle başlıyor. Çok güzel. Nasıl yapıyorsun? Parmak uçlarında durup bir bacağını kaldırıyorsun ve kollarını sallayıp sonra dön. Sıra sende. Bir bacağını kaldır, kollarını sallıyorsun ve... Aa! Aa! Tamam çocuklar, komik değildi. Hiç güzel bir hareket değilmiş. Sadece birazcık çalışmak gerekiyor. Benim de harika hareketlerim var. Yenisine gerek yok ki. Ayrıca başkasının gülmesini de istemiyorum. Ne? Kuş tüyü aşkına. Ay düveleri. Ay kızından bir davetiyeymiş. Ay partisine hazır mısınız? Dans ayakkabılarınızı alın, karargahın önünde buluşalım. Bizi partiye mi çağırıyor? Ne kadar da hoş bir davranış. Belki bize kötü davrandığı için bunu telafi etmek istiyordur. Dans partisi çok güzel olabilir. Hareketlerimizi de çalışırız.
Arkadaşlar birinci olduk hem de son dakikada. Nasıl yaptım acaba?
Biraz şüpheli gibi geldi. Ama belki bu yüzden
Aha abi yetmiş dört valla. Şurası açılırsa ne geliyor? Bir tane daha kutu, ondan sonra da yirmi elmas geliyor. O elmastan sonra karakterim bunu alırım ya da bunu alırım. Ama oraya geldiğim zaman orayı on altı elmas diyor ya, oraya otuz elmaslık olan yeri açacağım. Go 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 go.
Son olarak Connor.
Merhaba. Koş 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 sana haydi koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ay kızı partiyi başlatıyor.
Vur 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 vur. Kaç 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 kaç.
Davetiniz için teşekkürler.
Öl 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 öl.
Geldiniz. Bir dakika. Bunlar
Arkadaşlar saçmal, saçmaladım vallahi.
Dans malzemelerini mi aldın?
Hayır, ben almadım. Onu çaldım. Kendi partim için tabii. Bir şey değil zavallılar. Misafirlerinle böyle konuşmamalısın. Misafir mi? <laughs> Hayır, misafir dediğin istediği zaman gider. Ama siz çocuklar benim ne demek istediğimi şimdi görürsünüz. Ne? Kafana kısıldınız pija parti bozanlar. Ay kubbemden çıkmanıza imkan yok.
Yeni olduğunu sanmıştım.
Hayır, kusura bakmayın. Aa,
Da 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 da.
altınızdan da geçeyim. Siz orada beklerken en sonunda istediğim şeyi alabileceğim.
O i.
Başka kimse eğlensin istemiyorum. Partide sadece ben olacağım.
Merhaba abi, videodayız. Kimse bizi geçemiyor papi. Ba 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 ba.
Çok istiyordum.
Ay kızının bütün eğlenceyi mahvetmesine asla izin veremeyiz. Buradan çıkmalıyız.
Bunu bana bırakın. Süper güçlü kertenkele.
Hmm.
Kımıldamıyor.
Ben de uçamıyorum.
Kubbenin yerin altında da olduğunu söyledi. Alttan da geçemeyiz.
Ama süper hızlı dönüş yapabilirsin. Kubbenin altından tünel açabilirsin.
Bu harika bir fikir. Aynı döner kasırga hareketin gibi olur kedi çocuk.
Galiba şöyle bir şeydi, değil mi?
Sadece birazcık prova gerekiyor.
Bu hareketi bir daha mahvedemem. Ne kadar utanç verici. Başka bir fikir bulalım.
Bir şey olmaz.
Sana tekrar gösteririz. Hadi. Parmak uçlarında durup bacağını kaldıracaksın ve şimdi dön.
Ama süper kedi hızındayken yap.
Tamam.
Çok komikmiş kedi kuru kafalı. Ne yazık ki hareketlerinizi partimde göremeyeceğim ben. Ve bu olmadan parti bu şekilde olur mu?
Seni durduracağız ay kızı.
O kubbedeyken beni durduramazsın. Görüşürüz pija zavallılar.
Ay kubbesi gerçekten aşağı çok iniyor. Belki dönen kasırgayı siz yapabilirsiniz.
Bir işe yaramaz. Kubbenin altından geçecek kadar bir tek sen hızlı dönebilirsin.
Hmm. Belki başka bir şey yapabilirsin. Tamam. Üç deyince birlikte hareket ediyoruz. Bütün güçlerimizi kullanırsak buna dayanamayabilir. Bir, iki, şimdi üç.
Süper kertenkele gücü.
Ateş kanadı rüzgarı.
Süper sıçrayan kedi.
İyi hareketti pija zavallılar. Partiye hazır değil miyiz? Ama ben hazırım. Balonlara bayılırım. Özellikle de başkasının balonlarıysa.
Dönen kasırgayı dene hadi.
Yapabileceğini biliyorum. Hey kedi çocuk, bu aralar dönemiyor musun?
Hmm.
Aa, olamaz. Unuttum.
Dönemiyorsun. Ben dönebilirim.
Kertenkele aşkına buradan asla çıkamayacağız.
Kedi çocuk bir şeyler yaparsa çıkarız.
Yeni bir plan yapmalıyım ve yaptım da. O hareketi yapamıyorum ama süper kedi hızım hala var. Kubbenin içinde öyle hızlı koşacağım ki onu havaya kaldıracağım. Kedi çocuk son hıza erişiyor. Ha? Kedi çocuk daha fazla dayanamıyor. Ah! Ah! Ah!
Uh-oh.
Aa, biraz vursam düzelir mi? Ay ışıkları belli oluyor şimdi. Güzel ışıklar, güzel yıldız.